Ergün Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi biz bu programda sizin deneyimlerinizden ve bilgeliğinizden yararlanacağız.
Estağfurullah.
Bu estağfurullah diyeceğinizi biliyordum ama şimdi tevazuya burada lüzum yok hocam.
<laughs> Olduğu kadar.
Çünkü kişisel olarak da tanıyoruz artık sizi. Bundan da birçok insanın faydalanmasını istedik. Bu projeye başlıyoruz. Hayırlı olsun diyelim şimdiden.
Sağ olun, hayırlı olsun.
Ee, yakın tarihte bir seçim süreci atlattık. Erdoğan kazandı, Kılıçdaroğlu kaybetti. Erdoğan neden kazandı, Kılıçdaroğlu neden kaybetti desem size siyasal olarak belki bir sürü sebep sayarsınız. Teknik taktik hatalardan bahsedersiniz ama ki birçok gazeteci de bundan bahsediyor. Bu soruya direkt böyle cevaplar alıyoruz. Ama aslında ben biraz işin kültürel tarafındayım. Türkiye'nin coğrafyasının kültürü bu seçime nasıl etki etti, nasıl rol oynadı o kültürel yapı?
Şimdi önce çok önemli bir soru çünkü seçimi kaybeden tarafların ya da en azından seçimde umduğunu bulamayan tarafların, işte C H P'nin temsil ettiği sosyal demokrasi, Yeşil Sol Parti ve Sol Bloğun temsil ettiği sosyalist, sosyal demokrasinin daha solunda yer alan kesim için bu süreç biraz başarısızlıkla sonuçlandı. Şimdi bu yapıların hepsi neticede kendi paylarını bunu değerlendireceklerdir. Ama değerlendirirken göz ardı edilmemesi gereken temel nokta, bence başat nokta, bir tarihi, iki de kültürel olarak bu coğrafyayı anlamaya çalışma olmak zorunda. Meselenin öz iki yönü var. Tarihi olarak baktığımız zaman nasıl diyelim, Yakın Doğu, aslında içinde bulunduğumuz Yakın Doğu, Orta Doğu coğrafyası ilk medeniyetin kurulduğu, aynı zamanda da ilk büyük hükümranlığın kurulduğu bir coğrafya. Burada demokrasi deneyimleri dediğimiz deneyimler binlerce yıl boyunca gelişmemiş deneyimler. Çok sert, hatta bir dönem için kutsanma noktasında güçlü iktidarlar ve bu iktidarlara biat eden bir halk gerçeği var. Dolayısıyla biz bu gerçeğe şöyle diyoruz, aslında bir güce tapma kültürü oluşuyor burada. Yani Sümerlerden bu yana başlatırsanız Sümer imparatorları da yarı tanrıdır. Asur keza arkasından gelen, işte Selçuklu'ya kadar gelebilirsiniz. Osmanlı'da zaten biliyorsunuz Yavuz'la birlikte halifeliğin gelmesi, ki halifelik en yüksek temsiliyettir. Yani bütün padişahlar, krallar, idareciler tanrısal güce sahip konumdadırlar. Bunlara karşı bu coğrafyadaki direnişler çok lokal direnişlerdir. Dolayısıyla bu geleneği kıracak büyük etkileri olmamıştır. Mesela sosyalist bloktaki yer alan arkadaşlar çok methederler işte. Yani Şeyh Bedrettin mesela çok ünlüdür, bundan bahsedilir. Oysa Şeyh Bedrettin destanı, Nazım Hikmet yazılan, yazana kadar destanı Aydın'da küçük bir coğrafyada bilinen küçük bir gerçeklik olma dışında bir karşılığı yok. Fakat dünyanın diğer coğrafyalarına baktığımız zaman Afrika'ya, Avrupa'ya, Amerika'ya baktığımız zaman Avustralya hariç göreceğimiz temel gerçeklik şu oluyor. Aynı bin yıllar boyunca, tabii onlarda medeniyet biraz daha geç geliyor ama büyük sınıf hareketleri ve büyük sınıfsal mücadeleler yer alıyor.
İşte Hristiyanlıkla yüz yıl savaşları, otuz yıl köylü savaşları, Protestanlığın ortaya çıkışı, İngiltere'de gelişen bu çatışmalar ki onlar da onlarca yıl sürüyor ve neticede Engizisyon'u dize getiren bir süreç oluşuyor. İşte ne bileyim başka bir çerçeveden bakarsak bilimsel aydınlanma felsefesi, burjuvazinin feodalizme karşı savaşı büyük yoksul tabakalarını peşine sürükleyerek gelişiyor. Kendi içinden sosyalizmi çıkartıyor. Latin Amerika'da İspanyollar gidiyorlar, yerlilerin önce İspanyollara karşı kurtuluş savaşları. Akabinde bu sömürgeciliğe karşı gelişen bağımsızlık savaşları, işte kendi generalleri çıkıyor. Jose Marti, Jose Artigas, Simon Bolivar gibi. Onun arkasından işte Amerikan emperyalizmine karşı ulusal kurtuluş endeksli ya da ulusal kurtuluş merkezli sosyalizme yakın, sosyalizmde hedefine koyan savaşlar ve bu savaşlar lokal düzeyde kalmıyorlar. Kah başarı elde ediliyor, kah yeniyorlar, kah yeniliyorlar ama sürekli o git gel içerisinde. Bir Latin Amerikalıya siz sosyalizmi anlatma gereksinimi hissetmezsiniz. Bir döneminde o vardır kesinlikle. Onu yaşamıştır. Dolayısıyla bilmemesi gibi bir şey söz konusu değil. Bu bir kültürel durum arz ediyor. Bizde ise bu yönlü bir başarı gelişmediği için, bu yönlü bir süreç gelişmediği için yoksul tabakalar gücün karşısında eğilmenin bir yaşar kalma sonucu yarattığını pratik olarak kavramışlar. Kendiliğinden kavramışlar. Bir kendiliğinden bilinç haline gelmiş bu durum. Bu durumda bir kral ölür, başka kral gelir ama biz yaşarız diye bir algı gelişiyor. Ve yaşar kalmanın da krala bir çeşit biat etmek, onun suyuna gitmekle eşdeğer olduğunu. Çünkü bunun karşısına geçmenin ölmekle eşdeğer olduğunu görüyorlar. Çünkü neticede bunun karşısındaki her harekette çok acı bir şekilde, çok sert bir şekilde bastırılmış. Bu coğrafya böyle bir coğrafya. Önce coğrafyayı iyi kavramak gerekiyor. İkinci olarak bunun çok etkisi var. Netice itibariyle geldiğimiz zaman da A K P iktidarı bu gücü ortaya koyuyor. A K P iktidarının karşısında olan yapılarda böylesi bir güç pozisyonu yok. Olması da çok doğru değil çünkü o zaman A K P'ye seküler yönden benzerler. Yani buradan anlatmak istediğim şey şu değil. A K P'nin benzerini üretmek değil. Bunu kullanmaması gerekiyor ama bir yönüyle kitleleri kendi peşinden sürükleyecek bir şeyi yaratması gerekiyor. Bunun yolu ne? Bu da dayanışma kültürü. İşte yetmişli yıllarda C H P'nin Ecevit'le falan Karaoğlan efsanesiyle yaptığı şey biraz da buydu. Tabii o zamanın sol dalgasıyla da ilgili bir yanı var bunun. Fakat biz dayanışma kültürünü de burada doğru geliştiremedik. En azından muhalif blok adına konuşursak. Dayanışmayla yardım etme arasındaki farkı gözetemedik. Eduardo Galeano dayanışma yatay bir ilişkidir. Yardım ise dikey bir ilişkidir. Yardım bir tarafın üstte, diğer tarafın aşağıda olduğu pozisyonunu yaratır ve aşağıda olanı atıllaştırır. Tam böyle demez ama bu anlama gelen bir ifade kullanır. Şimdi evet biz Mesela bu dikeyliği kullandık. Bizim tarihimizde dayanışma yardım etmeyle eşdeğer oldu. Fakat yardım edebilmen bir güç olmanla ilgili bir şey. Eğer güç değilsen o yardımın sürekliliği olmuyor. Şimdi bakalım A K P'nin yaptıklarına nasıl sürekliliği olduğunu görüyoruz. Yoksullara düzenli bir yardım veriyor. Böylece yoksulları yoksulluktan kurtarmıyor ama aç açıkta kalmayacağı güvencesini veriyor. İkincisi, yoksulların çocuklarını kendi kurumsa polis yapabiliyor, bir şey yapabiliyor. Kendine bir çeşit bağlayacak şey oluyor. Ben lisedeydim, lise sondaydım galiba, hatırlamıyorum. Orta birden bir çocuk bizim maç yaptığımız alanda dolanıyordu. Çık lan dedik böyle çocuğa. Yani aramızda dört beş yaş var. Çarşıdan abilerime sorarsam sizi mahveder diye bir karşılık verdi. Şimdi çarşıdan abileri ne demek? Onun güç olması, kendini güçlü hissetmesi demek. Ezilenler o güçlü hissedecekleri alanlara muhtaçlar. İktidar bu alanları eskiden yetmişli yıllarda seksenlere kadar sol tutarken, sol sosyal demokrasi tutarken, dayanışma kültürüyle tutarken o dayanışma kültürünü bir şekilde yok edip mahallelerden uzaklaştırma yönüne, yoluna gitti. Sol mahallelerden çekildikçe mahalleler bu durumda gücün başka bir boyutu olan daha mafyatik ilişkilerle dolmaya başladı. İşte uyuşturucu çeteleriyle, cemaatlerle, İslami gruplarla. E burada güvencesiz kitleler başka bir güven ortamı bulmaya başladılar ve bu başka bağlılıklar yaratmaya başladı. Yani işin bir sosyoloji altyapısı var ve biz sosyoloji altyapısını okumadan sadece ekonomik altyapısıyla hareket etmeye başladığımızda yenilgi kaçınılmaz oluyor. Önce bunu çözmemiz lazım. Yani Star Wars filmindeki gibi gücün iyi tarafı ve kötü tarafı var. Biz gücün iyi tarafını temsil ediyorsak gücün iyi tarafına bir örgütlenme yapmamız lazım. Bu kitleleri manipüle edecek tarzda olmaması gerekiyor. Çünkü onu gücün kötü tarafı yapıyor. Kitleleri dayanışmacı bir şekilde sana kolektif ve ortak edecek tarzda olması gerekiyor. İşte Türkiye'deki seçimin kaderini bu gerçeklik belirledi. Anadolu, İç Anadolu, Karadeniz bu konuda çok daha katı bir bölge. Çok daha bu ilişkilerle gelişmiş bir bölge. Bu bölgeler netice itibariyle iktidar desteklerini hiç kaybetmediler. Zaten burada da karşıt kültür hiçbir zaman tam anlamıyla yüksek oranda gelişmedi. Batı, Ege kıyıları, Akdeniz kıyıları yumuşak iklimin olduğu bölgeler. Doğuda da Kürt mentalitesi diyelim. Kürt coğrafyasında süregelen bir adalet hak arayışı, eşitlik arayışının getirdiği nedenle muhalefet partilerine oy gitti. Yani aslında seçimin sonuçlarıyla tarihsel gerçekliğimiz birebir örtüşüyor. Öyle demek gerekiyor.
Hocam peki bu seçime iklimin, coğrafyanın etkisi. Yıllardan beri şeyi görüyoruz mesela İzmir kesin C H P çıkar. Ya da İstanbul için örnek vereyim. Bakırköy kesin C H P çıkar. Hani orada bir iklim, yapı, kültür var ya, onların detaylarını daha çok merak ediyorum yani.
Konuşmamın başında şöyle bir şey söylemiştim. Ee, bir tarihsel sebepler var, bir de kültürel, coğrafi sebepler var. Bu aslında bu ikinci bölümün konusu oluyor. Şimdi iklim de çok etkili. Netice itibariyle şu bir gerçeklik, daha sert iklimde yaşayan insanlar, ekonomik mücadelelerini, ekonomik geçimlerini daha sert koşullarda sürdüren insanlar daha sert karakterli oluyorlar. İklim daha yumuşak olduğu zaman, daha sürprizlere açık olduğu zaman insan karakteri de değişiyor. Ona göre bir şekil alıyor. İç Anadolu insanı bu anlamda daha aslında gelenekçi, daha kırsal alan kültürüne, ki ne kadar kentleşmiş olsa bile Ankara'da İç Anadolu'da bir başkent ama kültürel olarak netice itibariyle o kırsal alanın ruhunu taşıyor. O katı sert kimliğini daha çok muhafaza ediyor. Mesela bu bölgelerde dinin sorgulanması çok zor bir şey. Dinle ilgili belli sorgulamalar yapmak. Yumuşak iklimlerde, işte Akdeniz ikliminin hüküm sürdüğü kıyı şeridinde sırf iklim değil, tabii ticaretin falan da etkisi var. Bu tip etkileriyle birlikte modernleşmenin de buraya girmesiyle birlikte şeyler daha kırılıyor. Yapı, sosyal yapı ya da kişi, kimlikler daha kırılgan, daha değişken bir hal alabiliyor. Bu anlamda kıyı şeritlerinin aslında ticaretin çok yoğun olduğu, kültürel faaliyetlerin çok yoğun olduğu, daha burjuvalaşmış, daha modernleştirilmiş kentlerde dikkat ederseniz kitlelerin yönelimleri daha değişken. Yani sırf C H P'ye oy verme anlamında değil. Seç, şimdi C H P'ye oy vermenin altyapısında olan şey şu. Türkiye o kadar kutuplaşmış vaziyette ki netice itibariyle bu kutuplaşmada seküler olan ve İslami olan ayrımı var. Ama daha dengeli bir siyaset tarzına çoğulcu bir demokrasi olsa, atıyorum İzmir ANAP'lı olur, işte bilmem neresi C H P'li olur. Eskiden öyleydi dikkat ederseniz. İşte solun biraz daha solu, solun biraz daha sağı, sağın biraz daha sağı gibi bu metropollerde kıyı şeridinde dengeler değişebiliyordu. Fakat şimdi kutuplaşma da çok yoğun olunca evet daha modernleşmiş, daha modernize olmuş yerler sanki daha katı seküler davranıyor gibi gözüküyor.
Mesela İstanbul'da bir değişkenlik oldu.
İstanbul'da oldu. İstanbul'da tabii ekonomik yapının da bunlarda etkisi var.
Ankara'da, İzmir'de de oldu mesela.
Modernleşmeyle de ilgili etkiler var ama mesela dikkat ederseniz taşrada bu çok olmaz. İç Anadolu'da, İç Ege'de, Karadeniz'in kendi coğrafyasında bu değişim çok olmaz. Zaten oradaki yaşam tarzı da çok değişken değil. Çok fazla bu yönüyle kendini ifade eden bir yapısı yok. Bazı yerlerde, bazı bölgelerde uzun soluklu değişimler var. Mesela Erzurum'un ellili altmışlı yıllardaki yapısıyla şimdiki yapısı arasında ciddi bir fark var. Bu da biraz bir devlet politikası olarak, iklim etkisi olarak değil, devlet politikası olarak var. Buralardaki muhalifleşme eğilimlerini kırmak için buralarda özel girişimler oldu işte. Cemaatlerin buralara yerleştirilmesi, buralarda yükseltilmesi gibi. Bunları bir kenara koyarsak evet, coğrafya çok büyük etken. Coğrafyanın dışında iklim çok büyük etken, insan yapısını belirlediği için ticaret ağlarının gelişkinliği, ticaret ağlarına ulaşma, metropolleşme çok büyük bir etken. Bu da eğitim düzeyini falan belirlediği için bir etken oluyor. Hal böyle olunca daha yumuşak iklim, daha ticari ağların yoğun olduğu yerlerde daha seküler yaşam tarzları tercih ediliyor. Daha karasal, ticaretin daha az olduğu, daha kendi içine kapalı bölgelerde daha muhafazakar, daha tutucu eğilimler açığa çıkıyor.
Abi şöyle bir soru takılıyor birkaç günden beri aklıma. Şimdi seçim sonuçlarına bakıldığında istatistik olarak her iki kişiden biri Erdoğan'a ya da Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdi. Ama şimdi hem iş yerimde hem arkadaş çevremde kime sorsam kimse Erdoğan'a oy verdim demiyor. Acaba mevcut yapıda Erdoğan'ın seçmeni Erdoğan'a oy verdim demekten çekiniyor mu, geriliyor mu, utanıyor mu? Böyle bir baskı mı hissediyor üzerinde? Ya da bu tam tersi de olabilirdi. Kılıçdaroğlu'na oy verdim demek için yani demek zor gelebilir bazılarına belki utan- utanır falan. Bunun sence temel etkeni ne olabilir? Yani herhangi birine oy verdiğini söylemek e...
Ya bu konuda bir utanma falan yok. Aslında biraz biz şu yanılgıya çok düşüyoruz. Ben birkaç kişiyle sohbetimde, tartışmalarda falan şey diyordum. Bazı şeyler var. Mesela biz dünyaya kendi sokağımızın açısı kadar bakabiliyoruz. Yani bizim sokağımız dünyayı bize ne kadar gösterebiliyorsa o kadar bakabiliyoruz. Şimdi bütün ömrünü Beyoğlu'nda geçiren bir insan için atıyorum kafadan, İç Anadolu gerçeğini anlamak kolay bir şey değil. Bunun için o sokağın dışına çıkması gerekiyor. Şimdi bizde de bulunduğumuz bölgeye yapıyla meseleye bakmamamız gerekiyor. Ben tam tersine Erdoğan taraftarlarının gururla göğüslerini gere gere, ki bir sürü yerde yolda gelirken evlerinin önüne astıkları bayrakları falan görüyorum. Mesela ben Avcılar'da oturuyorum. Avcılar C H P tandanslı bir yer. Orada mesela bayraklarını falan balkonlarına asıyorlar. Çünkü göstere göstere biz işte sizi yendik. Çünkü o hırs var içeride. Onu ifade ediyorlar. Bunu yaptıklarını düşünüyorum. Burada mesele o yüzden şey değil, saklama falan değil. O kesimin olduğu yerlerden bizim yaşam olarak, bölge olarak uzak olup olmamamızla ilgili. Biz kendi çeperimizde yaşıyoruz. Kendi çeperimizdeki insanları görüyoruz. Ben
yani aslında o hesaplamayı yanlış yapıyoruz.
Tabii bu yanlışa düşmemek gerekiyor. Farklı olan şey şu, dediğim gibi şunu iyi okumak gerekiyor. Yoksul kesim Erdoğan'da aç açıkta kalmayacağım güvencesini hissettiği sürece onu destekler. Bu arkadaş sen çöpten bilmem ne topluyorsun, soğan elli lira olmuş, işte şu şöyle olmuşla açıklanabilecek bir şey değil. Yoksulluğu kader olarak gören bir kişi netice itibariyle soğan yüz lira da olsa yoksulluk kaderimiz deme noktasında. Onun var olma koşulu aç açıkta kalmamaktır.
Bir de beka sorunu var tabii kendisince.
Çoluğu çocuğu içinde belki ben çektim o çekmesin tarzında bir güvenceyi bulabilmektir. Şimdi bu güvenceyi iki şekilde sağlarsınız. Ya güce bağlayarak sağlarsınız, başa dönelim, ya da dayanışmayla sağlarsınız. Dayanışmayı kör topal yaparsanız demek ki oradan sağlayamazsınız. Öteki taraf, yani biz şeye çok gülüyorduk kendi kendimize. İşte A K P gitmiş işte yoksul mahallelerde oy başına üç kadar lira para dağıtmış diye söylenti dolaşıyor. Doğrudur, yanlıştır bilemem. Ama mesela oy satın alıyor. Alabilir. Bu şekilde alabilir. Çünkü o bunun arkasından şunun geleceğini, belediyelerden şu şeyin olabileceğini, oradan bu yardımın olabileceğini, işte evine iki pirinç gireceğini, üç bulgur girebileceğini görüyor. Senin tarafına baktığında ise zaten iktidar ideolojik araçlarıyla senin tarafını düşmanlaştırmış. Birincisi o bakış zaten buğulu bir bakış. Yani seni zaten net görmüyor.
Olduğu gibi görünmüyor. İkincisi, sen kendini ona ifade edecek araçlardan yoksunsun. Çünkü aradaki bağı kopartılmış, ulaşamıyorsun ona. O noktaya gidiyormuş. Üçüncüsü, ulaşsan bile kendi gücün, kendi tuttuğun alanlarla ona verebileceğin güvencelerin yok. Çünkü o konuda henüz örgütsel yapın güçlü değil. Mesela İ B B C H P'nin eline geçtiği zaman işte belediyelerde, şurada burada benzer güvenceler İ B B adına oluştu. Demek ki sen ekonomik gücü elde edersen yöntem olarak ya da güce bağlama olarak aynı metodu kullanıyorsan aynı bağlantıları oluşturabilirsin. A K P'nin çekindiği şey de bu zaten. O yüzden İ B B'yi bırakmak istemiyor. Çünkü bu güç oraya geçtiği zaman bağlantı da oraya doğru meyil edebiliyor. Nasıl yapıyor? Şeye dayanıyor. Mümkün olduğunca işlevsiz kılmaya dayandırıyor. Zaten pek çok ilçede de kendisi iktidar. İlçe belediyeleri üzerinden kendi bağını korumaya çalışıyor. Bugüne kadar da başarılı olmuş.
Şimdi dedin ya işte avcılarda gelirken bayrakları gördüm falan diye. AK Partili, C H P'li, AK Parti kazandı, C H P kazandı. Hiç fark etmez bana. Ben iki taraf için de şunu çok merak ediyorum. İnsan niye bunu kutlar?
Bu taraftarlık ruhuyla ilgili bir şey.
Evet.
Şimdi güce bağlanan kişi biraz taraftardır. İktidarın da özellikle yirmi yıllık pratiği, aslında yirmiyi geçti, yirmi bir yirmi iki yıllık pratiği bize şunu çok iyi gösteriyor. Sorgulamaya falan değil. Bütün mesela bir seçim konuşmalarını dinleyin. Bütün tamamı arada araya ufak tefek serpiştirilmiş de Gabar'da petrol bulduk falan gibi. Çok da pratik karşılığı olmayan şeylerin dışında işte kendini yansıtma üzerine kuruluydu. Kendi suçu, kendi hatası, kendi yapamadığı ne varsa karşı tarafa yıkarak bunun üzerinden bir propaganda. Biz oturduğumuz yerden belki güldük falan, aa, baksana işte bunu zaten kendisi yapıyor diye. Aslında kitleler nezdinde onlara duymak istediklerini söylemek, onlara argüman vermek. Kahvede, kahvede işte ben seçim çalışmaları yürütürken bir arkadaş geldi, yaşlı bir arkadaş. C H P bu ülkeye ne vermiş ki dedi. Dedim ki arkadaş televizyon ağzıyla konuşma bana. C H P bu ülkeye ne vermiş ki? Ama bakın bu durumda kendisini güçlü hissediyor. Bu durumda zaten karşı tarafın bütün sözlerine blok koymuş oluyor. Şimdi A K P bunu başarmış oldu. Bunu sağlama almış oldu. Bir sorgu mekanizmasını kapatmış oldu. İşte meselenin özü bu. Bu taraftarlık ruhuyla ilgili. E sen taraftar olduğun zaman seçim galibiyeti normal sıradan bir galibiyet haline gelmiyor. Şampiyon olduk, şampiyonluğu kutlayıp karşı tarafı iyicene ezelim bilinçaltına dönüşüyor ya da bilinçaltından bu açığa çıkmaya başlıyor. İşte sabaha kadar kutluyorlar, ateş ediyorlar, şey yapıyorlar. Bu karşı tarafa işte arkadaş biz sizi ezdik noktasına getiriyor. Yani bu, burada şey yok. Paylaşma, danışma, herhangi bir parti, A partisi kazandı yok. Burada siz kaybettiniz vurgusu var.
Ya burada bir fanatizm var.
Tabii.
Şimdi bu fanatizmin temel motivasyonu bana çok garip geliyor. Ne oldu? Anlam veremiyorum. Mesela ben Galatasaraylıyım. Dün akşam Galatasaray şampiyon oldu. Saat on gibi falan yattım uyudum. Galatasaray yirmi yıl sonra şampiyon olsaydı da yine muhtemelen aynı şeyi yapacaktım. Çünkü yani okey tamam hadi bitti.
Ya şöyle düşünelim, bir küresel ölçekte bakalım dünyaya. Şimdi dünyada ciddi bir sağlaşma eğilimi var. İşte Macaristan'da, Polonya'da, işte Rusya'da pek çok yerde sağ popülist ya da Da biraz daha böyle mesela İtalya'da, Fransa'da Macron ya sağ popülist ya da faşizme doğru kayan, faşizm eğilimli neoliberal partiler iktidara geliyorlar ve iktidarlarını koruyorlar ya da. Keza son seçimlerde Yunanistan'da. Şimdi durum böyle olunca sağın temel argümanı nedir? Bakın hep aynı yere dönüyorum. Sosyal faşizm dediğimiz şey budur aslında. Büyük balık küçük balığı yer derler değil mi? Oysa kimse sormuyor. Küçük balık nasıl canlı kalabiliyor o zaman? E küçük balık da milyonlarca doğarak canlı kalıyor. Dolayısıyla onun da bir gücü vardı. Ama şimdi ideoloji denilen şey insanların düşünme biçimlerini, insanların kafasındaki tasarımları belirleme olayı neticede iletişim sektörü, eğitim, pek çok araçla resmi olarak bunu iktidarlar belirlemeye, bunu biçimlendirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla hepimizin kafasında bir ideolojik formasyon oluşmaya çalışıyor. Bu formasyon da güce endeksli bir formasyon. Yani kazanmak, galip olmak, yenmek sürekli buna endeksli. Siz kendi kültürel birikiminiz, eğitim birikiminizle bunun dışında çıkmış olabilirsiniz. Bu genel doğruyu değiştirmez. Keza ben de taraf olduğum yapı, atıyorum kafamızdaki milletvekili sayısını çıkarsa, işte meclis aritmetiğini değiştirirse, Kılıçdaroğlu seçilse sokağa çıkıp kutlayacak değildim, sevinecektim ama bu aynısını büyük bir kitlenin yapacağı gerçeğini değiştirmeyecek.
Evet yani hani. Ya da Beşiktaş şampiyonluğu kutladı mı hiç abi sokakta?
Küçükken kutluyordum yani şey yapıyorum, büyüdüğümde dışarı çıkıp bakıyorum.
Ergün Hocam, üniversitede dersler veriyorsun, yıllardır gençlerle çalışıyorsun ama biz son zamanlarda çok görüyoruz ki gençler yurt dışına kaçmayı düşünüyor, yurt dışına gitmeyi düşünüyor. Aslında zeki, becerikli de olarak belki gençler her türlü çıkış bulabilecekken böyle bir kafadalar. Bence bu durum vasat insanı daha çok etkileyecek. Senin buradaki düşüncen nedir ve gençlere belki bir şeyler söylemek istersin?
Ya iki tane temel şeyi söylemem gerekiyor. Tabii gençlerimiz, öğrencilerimiz bizim zamanımız her zaman bir öncekinden kötü mü oluyor biliyor musun? Bizim hocalarımız bize kızardı, derdi işte bizim zamanımızda diye.
Galiba öyle oluyor abi ya, evet.
Şimdi biz de aynısını kendi öğrencilerimize yapıyoruz bizim zamanımızda diye. Ama biz gerçekten dünya meselelerine karşı daha sorumlu, daha işte okuyan, eden, yani direkt politik yapıların, politik süreçlerin içine, üniversiteye girdiğin zaman zaten direkt o süreçlerin içine girmiş olan bir nesildik. Dolayısıyla çevremize karşı duyarlılığımız biraz daha fazlaydı. Şimdi ise çevreye karşı duyarlılık sorgulama üzerinden değil, dedim ya medya araçlarının, onların etkileri, onların bakış açıları üzerinden geliştiği için trajik bir durum mu söz konusu oluyor. Mesela herkes mutluluğu işte diyor ki Türkiye'de ne iş bulacağım gibi bir şey var ya da ne yapacağım gibi işte. Oysa Avrupa ya da başka Amerika'da falan da ekonominin kötüye gidişi, fiyatlarının, ama bazı şeylere daha rahat ulaşabiliyor. İşte nedir? Atıyorum çok kolay arabası olabiliyor. İşte nedir? İşçi olsa bile yani arabası olabiliyor. Nedir? Evi kısa sürede belki bir ev sahibi olabiliyor. Bu tip şeyler daha ona haz alıcı geliyor. Ama göreceği şey orada belki de kendi kendine reddettiği şey orada da buradaki Suriyelilere gösterilen muameleyi orada kendisine gösterileceği. Neticede buralardan yurt dışına gidildikçe, ki sadece Türkiye'den gidiş söz konusu değil. Makedonya'dan, Sırbistan'dan, yani Avrupa'nın Bulgaristan'dan görece geri kalmış ülkelerinden de söz konusu, Afrika'dan söz konusu, işte ne bileyim Asya'dan söz konusu. Dolayısıyla buna karşı da oralarda bir tepki gelişiyor ve siz o tepkiye muhatap karşı olacaksınız. Sizin teniniz biraz hafif Avrupalıya benziyor diye çok da bu konuda şey görmeyeceksiniz. Böylesi bir yapı var. Fakat bunu umutsuzluk çemberi içerisinde kırmamız şu anda mümkün değil. Demir Küçükaydın'ın bir yazısı vardı. En büyük umut hareketleri umutsuzluğun en büyük olduğu noktalarda doğar diye. Evet, belki bu süreç içerisinde gitmeyenler, kalanlar ya da bir, bir takım değişimler bu süreci kısacaktır ama bu yakın vadede olacak bir şey değil, öyle gözüküyor. Bu, bu anlamda benim çocuklara gidin gitmeyin gibi bir tavsiyem söz konusu olamaz. Neticede artıları eksileri koyduğum zaman burası da onlara çok matah bir gelecek vaat etmiyor da çok böyle iyi bir gelecek vaat etmiyor. Ama iyi ölçüp biçmeleri gerekiyor. Buradan kendi çelişkilerini çıkartmaları gerekiyor. Kendi çelişkileri dediğim gibi sen burada Suriyeli'yi küçümsüyorken oraya gittiğin Suriyelinin yaptığının aynısı olacak. Bir kere bunu görmesi gerekiyor. Ay işte onlar memleketlerinde niye savaşıyor, savaş vardı, niye gitmediler demeyeceksin. İnsanın yaşama güdüsü çok güçlüdür. Burada savaş olduğunda da benzer aileler gidecek. İşte Ukrayna'da oldu. Binlerce aile Rusya'ya, Belarus'a, başka ülkelere aktı. Yani burada da aynısı olacak. Dolayısıyla bu sürecin onları kendine bir ayna olarak hizmet görmesi gerekiyor. Benim yapabileceğim en büyük tavsiye bu olabilir. Yani bir aynaya bakın, bir etrafınıza bakın, bir kendi şeylerinize bakın. Ona göre son kararınızı verin. Yani gidiyorsanız yolunuz açık olsun. Neticede bütün iktidarlar, bütün yapılar sizin yerinizi dolduracak elemanları bulacaktır. Kah kendi kadrolarından bulacaktır, kah kendine biat edenlerden bulacaktır, kah başka türlü. Ama gittiğiniz yerde birebir mutlu olmayacağınızı, yaşamın her yerde sizi mücadeleye çağırdığını bilmeniz gerekiyor. Temel mesele budur. Sen burada kalırsan buranın demokrasisi şunu bunun için mücadele etmesin. Sen orada gidersen gittiğin yerde de ikinci sınıf muamelesine, şuna buna karşı hep mücadelenin içinde kaçarsan, çünkü gitme eylemi bizde bir kaçma eylemi şeklinde kendini gösteriyor. Kaçarsan dünya yuvarlak. Sorun gelip seni arkandan vurur. Çünkü sorun o şekilde geliyor. Bu anlamda kaçmaması gerekiyor. Yoksa giderler gitsinler değil. Yani kişiyi burada tutmak için güvence ister insan. Ve ben kişi olarak ne güvence verebilirim ki? Güvenceyi devletler verir. Kurumlar verir.
Hocam ağzınıza sağlık.
Teşekkür ettim.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yo, çok mutlu oldum yani beni tekrar çağırmanıza.
Vallahi artık sürekli olacağız hocam. Ee, siz de isterseniz.
Evet, öyle gözüküyor. İnşallah keyifli keyifli böyle haftalar boyunca ilerleriz.
O zaman önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
<laughs> Tamam, görüşürüz.